Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf coğrafya dersimize ikinci adımla devam ediyoruz. İkinci adımımızın konusu, konu başlığı doğadaki üç unsur. Yani sular. Şimdi üç unsuru biz üç kısma ayırdık tabii ki doğal olarak. İlk önce sular dedik. Önce bir giriş yapalım sistemimize. onuncu sınıfı seçiyoruz. Coğrafyayı seçiyoruz. Bu adımımızın bulunduğu sayfaya gidelim ve oradan konumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi ikinci adım doğadaki üç unsur ve sular ilk adımımız. Şimdi sular konusunu işleyeceğiz. Şimdi yeryüzündeki su kaynaklarının dağılımı. Buradan başlıyoruz. Yeryüzündeki suların büyük bir bölümünü okyanus ve denizlerdeki tuzlu sular oluşturuyor. yüzde doksan yedi. Arkadaşlar dünyanın dörtte üçü sudur. Tamam, bakın dünyaya bakalım. yüzde yetmiş biri su, yüzde yirmi dokuzu kara parçası, yüzde yetmiş biri su. Ha, kuzey yarımkürede de dediğimiz gibi hani bu yüzde yetmiş biri sudur ama arkadaşlar bu yüzde yetmiş bir suyun yüzde doksan yedisi tuzlu sudur. Yani doğrudan kullanılamaz. Tuzlu suyu içemezsin değil mi? Tarımda kullanamazsın. Deniz ve okyanus sularının tuzluluğu fazla olduğu için içme ve tarımda sulama suyu olarak doğrudan kullanılamaz. Yani arıtman gerekiyor. O da tabii birçok işlemden geçiyor falan. Ha, kuzey yarımküredeki tabii ki karalar daha fazlayken güney yarımküredeki suların oranı daha fazladır. Daha e, fazladır. Kuzeyde karalar, güneyde denizler, okyanuslar daha fazladır kuzeye göre. Denizlerdeki tuzluluk oranı belirleyen en önemli faktör sıcaklıktır. Şimdi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalıyor. Ekvatora güneş ışınları büyük açıyla geliyor ve bundan dolayı tepeden büyük açılarla geldiği için ekvator çevresi sıcak oluyor ve sıcaklıktan dolayı sular çok buharlaşıyor. Ve bundan dolayı ekvator çevresinde buharlaştığı için sular oradaki denizlerin tuzluluğu çok oluyor oraya yakınsa da ve kutuplara doğru gidildikçe buharlaşma azaldığı için suların tuzluluğu da azalıyor. Mesela bunu, buna göre enlem sıcaklık ilişkisine göre ekvatordan kutuplara doğru arkadaşlar denizlerin tuzluluğu azalıyor. Mesela Türkiye'yi çevreleyen denizlerde tuzluluk oranının dağılışı. En tuzlu denizimiz Türkiye için Akdeniz'dir. Sonra Ege, bakın tam enleme göre. Sonra Marmara, en az tuzlu olan deniz, en kuzeydeki kutuplara en yakın olan denizimiz Karadeniz'dir. Şimdi suyu doğrudan kullanılamayan deniz ve okyanuslar milyonlarca canlının yaşam alanını oluşturuyor. Ayrıca bu deniz ve okyanuslar nem kaynağı olarak okyanuslar mesela arkadaşlar havaya su buharı sağlıyor. Okyanuslardan buharlaşan su yağış olarak yeryüzüne düşüyor. Bu nedenle okyanusların varlığı karalarda yaşayan canlılar için de çok büyük bir önem taşıyor. Yani kendi içerisinde canlı yaşadığı gibi buradaki canlılar için de etkili. Şimdi dünyadaki suyu bir dağılım yapalım hadi. Hazır mıyız? Hani dünya, yani uzaydan bakıldığı zaman dünya mavi gözüküyor. Yani karalar gözükmüyor. Niye? Çünkü dörtte üçü su. Hatta astronotlar mavi gezegen diyor dünyamız için.
Ama arkadaşlar bu su yüzde yetmiş bir suyun yüzde doksan yedisi tuzlu. Sadece yüzde üçü tatlı su. Yani bizim kullandığımız su, tatlı su dediğimiz, yani içtiğimiz su, tarımda kullandığımız, sanayide kullandığımız, yemek yaptığımız, duş aldığımız bütün sular tatlı su dediğimiz kısım sadece dünyanın yüzde üçü. Ha, bu yüzde üçlük suya bakalım. Arkadaşlar yüzde üçlük suyun tatlı olan şu suyun dağılımına bakarsak yüzde altmış sekiz virgül üçü buz dağları ve buzullarda. Yani insanlara uzak ve katı halde. Demek ki tatlı suyun çoğunu biz yine kullanamıyoruz. yüzde otuz bir virgül dördü yerin altında bu tatlı suyun. Yani yüzde üçün yüzde altmış sekizi, yüzde otuz biri. Yüzde üçün sadece yüzde sıfır virgül dördü yüzeyde. Yani insanların doğrudan ulaşabileceği yerde. Ha peki tatlı yüzey suyunun dağılımı nedir? Bakın yüzey suyu demiştik. sıfır virgül üçün yani yüzde üçün yüzde sıfır virgül dördünün yüzde sıfır virgül üçünün dağılımı, bakın biraz karışık gibi geliyor ama yani burada neyi anlatmak istiyorum? Yani kısaca özetlersek dünyada tatlı su oranı azdır ve bunun için doğru kullanmak gerekiyor. En fazla yüzey tatlı suyu göllerde vardır. Tabii gidegeni olan göl. yüzde on biri bataklıklardadır, yüzde seksen yedisi göllerde. Sadece yüzde ikisi nehir dediğimiz akarsulardadır diyoruz. Hani burayı en son toplayalım. Bakın hani yine söyledik, tuzlu sudur. Tatlı suların yüzde altmış sekizi buzdağlarında, yani donmuştur. En önemli tatlı su kaynağı göllerdir yeryüzü için, yüzeydeki. İnsan ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik su çok azdır. Bütün suyu, bakın burada hani ben size ilginç bir şey bilgi vereyim. Verdim daha doğrusu, yazdık. Dünyadaki bütün suyu beş litrelik bidona koyarsak canlıların kullanacağı su miktarı sadece bir çorba kaşığı olur. Ki dünya üzerindeki o kadar insana düşen su, yani o kadar beş litrelik bidon hep insanlar için değil. Arkadaşlar su döngüsü dediğimiz olaya gelelim, hızlanalım biraz burada. Şimdi arkadaşlar su döngüsü bellidir zaten. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Atmosferde, burada hani şekil üzerinden de sizler bakacaksınız. Atmosferdeki su, su buharının kaynağı, bakın şimdi atmosferdeki su, su buharının kaynağı yeryüzündeki sular ve bitkilerdir. Yeryüzündeki suların buharlaşması ve bitkilerin terlemesiyle havaya karışır. Ve bu su, su buharı yo- yoğunlaşır ve yağış olarak tekrar yeryüzüne gelir. Yeryüzüne inen yağışlar geçirimli, yani yerin altına geçirimli arazilerden yer altına doğru inerken yeryüzünde de eğim sayesinde yüzeysel akışa gösterir ve yüzeysel olarak akıyor. Ve yeryüzündeki sular sürekli bir döngü içerisindedir. Buna su döngüsü denir veya hidrolojik döngü denir. Yani buradaki su döngüsünün mantığı nedir? Yeryüzündeki sular var değil mi? Deniz, okyanuslardaki sular, göller falan. Bunlardaki su buharlaşıyor, havaya gidiyor. Su buharı havada yoğunlaşıyor, bulut oluyor, yağış oluyor. Yani yeryüzünden buharlaşan su tekrar yağmur olarak yeryüzüne düşüyor. Böyle dönüyor yani, döngü halinde. Su döngüsünü harekete, harekete geçiren temel etken güneş. Çünkü buharlaştırıyor. Yeryüzündeki suları, bakın burada artık su döngüsünden sonra suları, yerüstü suları Yeraltı suları ve kaynaklar şeklinde iki grupta inceleyeceğiz. Şimdi önce yer üstündeki suları bir görelim. Ee, burada yer üstündeki sular hangileridir? Okyanuslar dünyanın en büyük su kütleleri, denizler, göl ve akarsular. Bunlar yerüstü sularıdır. Başlıcaları tabii bataklıklar falan da var ama biz burada onu işlemeyeceğiz. İlk önce yerüstü sularından, yeryüzündeki sulardan okyanuslara bakacağız. Kıtalar arasındaki, arkadaşlar okyanusla denizin farkı nedir? Bakın okyanus kıtaların arasında yer alır. Yani büyük kara parçaları arasındaki çukurlukları doldurmuş çok büyük su kütlelerine deniyor. Ha, deniz hemen yan tarafta bakın. Deniz karalar arasına veya kenarına sokulmuş. Hani kıta çok büyük, kara. Ondan biraz daha küçük su kütleleridir. Şimdi büyükten küçüğe doğru Büyük Okyanus, diğer ismi Pasifik, Atlas Okyanusu ki diğer ismi Atlantik ve Hint Okyanusu ki diğer ismi yok. Değil mi? Üç tane okyanusumuz vardır bizim. Okyanusların konumuna bir bakalım sevgili arkadaşlar. Bakalım şimdi okyanuslar dedik. Tuzlu sular bunlar ama değil mi? Bakın bakın şimdi. En önemlisi, en büyüğü zaten. Bakın en önemlisi demeyeyim de en büyüğü Büyük Okyanus. Bakın burası da Büyük Okyanus. Çünkü dünya yuvarlak. Mesela şuradan şöyle gittiğin zaman buraya çıkıyorsun gibi. Hani mesela burası Büyük Okyanus. Hani burada iki tane yazılmış. Yanlışlık mı var hocam? Hayır. Nerede o zaman? Kuzey Amerika kıtasıyla Güney Amerika kıtası ve Asya ile Avustralya kıtaları arasında. Dünyanın şeklinden dolayı yuvarlak olduğunu unutmuyoruz. Atlas Okyanusu, yani Büyük Okyanus, okyanusların yüzde ellisini oluşturuyor. Değil mi? Büyük Okyanus, okyanusların en fazla alan kapladığı, diğer iki okyanus kadar alan kaplıyor neredeyse. Atlas Okyanusu ki bizle bağlantısı çok fazla. Çünkü Türkiye burada olduğunu düşünürsek Türkiye'nin Akdeniz yoluyla Cebeli Tarık Boğazı'ndan bağlantı kurduğumuz okyanus Atlas Okyanusu. Şimdi o zaman Avrupa kıtasıyla Afrika kıtası ve Kuzey Amerika ile Güney Amerika kıtaları arasında yer alıyor. Ve son olarak Hint Okyanusu da şurada. Bakın tabii Antarktika da burada bir sınır. O da tabii ki Hint Okyanusu'nun sınırı. En küçük de Hint Okyanusu yer alıyor. Şimdi arkadaşlar bunu söyledikten sonra bakın okyanusları bitiriyoruz. O zaman bakın hani bu tür sorular nasıl çıkıyor hocam? Hani dünya haritası verip e, numaralandırılan sorular var. İşte ne bileyim şöyle yapalım mesela işte buraya bir der, buraya iki der, şuraya üç der. Hani bunu test olarak sorabilir. Hani burası hangi okyanus, burası hangi okyanus, burası hangi okyanus gibi. Ya da işte ne bileyim hangi kıtaların arasında olduğunu sorabilir. Mesela Atlas Okyanusu hangi kıtalar arasında? Kuzey Amerika, Güney Amerika ile Avrupa ve Afrika, aşağıdan tabii Antarktika var. Büyük Okyanus hangi kıtalar arasında, Hint Okyanusu hangi kıtalar arasında, onu söyledik. Şimdi gelelim denizlere, yerüstü sularından ikincisi denizlere. Şimdi arkadaşlar denizler karaların arasında veya kenarına sokulmuş su kütleleridir. Deniz ikiye ayrılıyor, denizler yani. Kenar ve iç deniz olarak ikiye ayrılıyor. Kenar deniz şu demek arkadaşlar, okyanusun kıyısında yer alıyor. Okyanus kıyısında, hemen yanında yer alıyor. Örneğin Karayip Denizi, Manş Denizi. Kenar deniz. İç deniz ki Türkiye çevresindeki denizlerin hepsi iç denizdir. Karaların arasına sokulmuş ve boğazlarla. Mesela okyanusa kanal veya boğazla bağlanan ve karaların çok daha iç kısımlarında yer alan, örneğin Akdeniz ve Kızıldeniz dünyanın en önemli iç denizlerindendir. En büyük iç denizi zaten Akdeniz'dir diyoruz biz. Bilgi kutusu, okyanuslarda deniz suyunun periyodik olarak yükselmesi ve alçalması olayına gel git medcezir deniliyor. Ha, şimdi burada zaten mesela Türkiye'de e, e, gel git genliği düşük. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Bakın burada size ben e, şu haritayı özellikle büyüttük. Dünyadaki başlıca denizler ve körfezler. Belki etkinlik olarak öğretmenleriniz, hani biz derslerde veriyoruz sınıflarda falan ama sizin öğretmeniniz verecek mi vermeyecek mi onu da bilmediğimiz için sizler de tabii burada. Şimdi siz hangi denizlerin nerede olduğunu veya ne bileyim hangi deniz nasıl denizdir, iç deniz midir, kenar deniz midir? Bunları bu harita üzerinden bence siz çalışacaksınız. Körfezler de var burada tabii. Şimdi mesela iç denizleri ben size göstereyim. Mesela sadece iç denizleri göstereyim. Kenarları siz bulun. Ve diğerlerini Akdeniz, iç deniz, Karadeniz, iç deniz, Ege Marmara zaten iç deniz, Kızıldeniz iç denizdir. Anladık mı gençler? Hani bunlar iç deniz olarak karşımıza çıkacak onlar. Hangileri kenar denizdir? Bunların hepsi kenar deniz. Ohotsk Denizi, Japon Denizi, bak okyanusun hemen kenarında. Doğu Çin Denizi, Bengal Körfezi, zaten körfez de şöyle. Umman Denizi iç kenar denizdir. Kızıldeniz iç deniz burada. Gine Körfezi körfez zaten şöyle. Meksika Körfezi körfez. Karayip kenar denizdir. Karayip Denizi tabii ki. Hudson Körfez bu zaten karanın içine sokulur. Manş Denizi kenar denizdir. Kuzey Denizi kenar deniz. Baltık Denizi iç denizde kalıyor. İçeride kalıyor bakın Baltık Denizi, Botni Körfezi falan. Onun için arkadaşlar sizler burayı harita üzerinde çalışacaksınız. Onu da size bakın söyleyeyim. Yani genel kültür arkadaşlar ya, bunu bileceksin arkadaşım. Ha arkadaşlar yer üstündeki sulardan C dedik. Göller. Göller. Arkadaşlar gölün denizden farkı nedir? Düşünün bakalım. Göl arkadaşlar, göl karanın içindedir. Bakın şimdi yani denizin okyanusa bağlantısı vardır ama yeryüzündeki karaların içinde çanaklaşmış, çukurlaşmış alanlarda birikmiş su kütlelerine deniyor. Göller yeryüzündeki tatlı suların yüzde seksen yedisini oluştururken karalardaki alanı sadece yüzde ikidir. Şimdi fiziksel kimyasal özelliklerini belirleyen bulunduğu yerin coğrafi koşullarıdır. Ha, gölün suyunun özelliği tatlı, tuzlu, sodalı veya acı olabiliyor. Arkadaşlar bu özelliklerinde kimyasal özellikler etkiliyken genişlik, büyüklük ve derinliğinde ise fiziksel yapısı etkili oluyor. Bunu söyledik. Ha, uyarı kısmı soru olarak gelecek karşınıza. Onu ben söyleyeyim size. Arkadaşlar göl sularının kimyasal özelliğinde, yani suyunun tatlı mı, tuzlu mu, acı mı, sodalı mı olmasında şu faktörler etkili. Birincisi gölün gidegeni.
Var mı yok mu? Gidegeni varsa tatlı, gidegeni yoksa tuzlu, acı, sodalı. İkincisi gölün çevresindeki iklim şartları. Bunu bakın yazılıda soracak. Çevresindeki iklim şartları. Çok yağmur yağıyorsa gölün suyunun tuzluğu az olur falan. Gölün büyüklük ve derinlikleri bunda etkili. Göl çanağını oluşturan, mesela gölün çanağı neresi hocam? Tabağı çanağı mı var gölün? Hayır gençler. Göl suyunun altındaki kayaçların bulunduğu yer gölün çanağı olur. O kayaç hangi yapıdaysa göle suyunu o şekilde verir. Bir gölün tatlı su özelliğine sahip olması için gölden çıkış yapan bir gidegen, yani gölün ayağı olması gerekiyor. Gidegen sayesinde göl fazla suyunu dışarıya gönderiyor. Yani gidegeni olan su, göller fazla acı olan pis suyunu gönderiyor. Mesela gölden alan kaynağını dere ve nehirler, mesela Nil Nehri kaynağını Doğu Afrika'da bulunan Victoria Gölü'nden alıyor. O zaman Victoria Gölü'nün gidegeni var ve bu yüzden suyu tatlı, değil mi? Gidegeni olmayan göllerin tatlı su özelliği göstermesi mümkün değildir. Göl acı suyu olarak tabii suyun acı, tuzlu ve sodalı bir özellik gösteriyor. Bir, bir göldeki balıkçılık, içme suyu, tarımda sulama faaliyetleriyle tuz ve su elde etmek gölün kimyasal özelliğiyle ilgiliyken göldeki ulaşım faaliyetleri gölün derinliği ve genişliği gibi fiziksel özellik. Mesela ulaşım, yani gölün üzerinde gemiyle gidebiliyorsan o gölün şeyiyle ilgilidir. Ne bileyim derinliği falan iyidir yani. Öyle çok sığ bir derinliği az olan bir gölde sen gemiyle falan nasıl kaldırsın gemiyi, değil mi? Evet. Şimdi dünyadaki belli başlı göllerin konumu. Arkadaşlar şimdi dünyada göller bölgesi vardır. Amerika ve Kanada arasındaki o bölge ki buzul gölleri çoğu. İskandinavya'da buzul gölleri ki dünyada en çok göl Finlandiya'da vardır. Bin göller ülkesi. Onlar da buzul gölü. Kutup soğuk onlar zaten. Ve Baykal, Aral, Hazal, Lut gibi göller var. Bir de Doğu Afrika'daki Graben alanında tektonik göller. Bunlar tektonik göl daha çok. Şunlar tektonik gölken bu şeydeki göllerde buzul gölüdür diyoruz. Şimdi evet, Orta Asya Arap söyledik. Şimdi arkadaşlar oluşumuna göre gölleri sınıflandıracağız şimdi. Aman Allah'ım. Sınıflandır, sınıflandır bayağı bir olacak gençler bu. Onun için hazır olalım. Tamam mıyız? Şimdi gölleri öncelikle ikiye ayıracağız. Doğal göller, yani doğal oluşmuş, insan yapmamış, yapay göl, yani baraj, insan yapmış. Ha, doğal göller dediğimiz göller, birincisi yeryüzünde iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle oluşan çanak, çukurlarda sular dolmuş, kendiliğinden oluşmuş ya da yerli kaya gölü diyoruz biz buna. Kendi içinde beşe ayrılıyor. Bir de set gölleri de kendi içinde kısma ayrılıyor. Yani doğal göllerin içinde bir set gölü var. Ha şimdi ilk önce tektonik göl. Arkadaşlar buna bir işaret koyalım. Tektonik en önemli göl türlerinden birisidir. Çünkü dünyadaki gö- büyük göllerin çoğu tektoniktir. Şimdi mesela Rusya'da bir Baykal Gölü ki dünyanın en büyük tatlı su gölüdür Baykal Gölü. Hazar dünyanın en büyük gölüdür. Çünkü yani dünyanın en büyük gölüdür Hazar. Ancak Hazar'ın suyu gidegeni olmadığı için Tatlı değil ama Baykal Gölü ki Rusya'da yer alıyor. Dünyanın en büyük tatlı su gölü. Yer kabuğu hareketleri sonucunda çökme alanlarında, yani iç kuvvetlerle oluşan çanaklarda suların dolmasıyla meydana gelen Orta Asya'daki Hazar, dünyanın en büyük gölü. Aral Gölü, Baykal, bu Aral da kurudu gitti ya. Lut Gölü, yanlış kullandılar değil mi? Doğu Afrika'daki Victoria, biraz önce söyledik ya, gidegeni var bunun. Nil gönderiyor değil mi? Albert, Rudolf, Tanganyika ve Kivu gölleri tektonik göllere örnektir. Dünyada ve Türkiye'de arkadaşlar en yaygın göl türü tektoniktir. İkinci göl volkanik göller arkadaşlar. Volkanlar püskürecek gençler burada. Volkanik patlamalar sonucu oluşmuş krater, maar ve kaldera gibi çukurlaşmış, çanaklaşmış alanlarda oluşan göllerdir. Ve yaygın bir şekilde bunlar gözüküyor. Mesela Endonezya, Malezya, Japonya, Meksika, İtalya ve Türkiye'de Kaldera Gölü. Türkiye'nin en büyük kalderası Nemrut Dağı'nın üstünde falan böyle bir çukmuş. Arkadaşlar volkan püskürünce üstü çöker. İşte bu çöktükten sonra, soğuduktan sonraki çukurun içi suyla dolar. Karstik göl. Arkadaşlar biz karsti gördük ya, kalker kireç taşı vardı, hatırladınız mı? Suda kolay eriyebilen kalker, kireç taşı, jips, alçı taşı ve kaya tuzu gibi kayaçların yaygın olduğu yerlerde obruk, polye gibi çukurlara suların dolmasıyla oluşmuş. Yani karstik kayaçların olduğu yerlerdeki çukurluklara sular görmüş. Bak Obruk Gölü, bak çukur olmuş, içine su dolmuş, Obruk Gölü olmuş bize. Balkanlardaki Ohri Gölü, Türkiye'deki göller yöresindeki bazı göller, Macaristan, bu arada buralarda varmış gençler. Geçtik onu. Şimdi bunlar karstik göl dedik. Üç tane gölü gördük. Doğal göllerden neyi gördük? Bakın dördüncü buzul gölü. Bir tektonik dedik, iki karstik dedik, üç, iki volkanik dedik, üç karstik dedik, dört buzul gölü. Buzul aşındırması sonucu oluşan çukurlarda biriken suları meydana getirdiği göllerdir. Bu göllere sirk, sirk gölü de deniyor. Arkadaşlar sirk buzulun açtığı çukurdur. Buzul ağırlığıyla dura dura böyle bir çukur yapar. O sonra erir buzul, içine su dolar. Al işte orada göl olur. İsveç, Norveç, Finlandiya, Rusya, Kanada gibi kutu, Kuzey Kutbu'na yakın olan ülkeler ve dağların yüksek kısımlarında, Alpler mesela en yaygın olduğu Finlandiya'dır. Türkiye'de de var dağların üstünde buzul gölleri. Buzul aşındırmış değil mi? Şimdi arkadaşlar gelelim. Ha, buzul gölüne burada Kanada Moraine Gölü değil mi? Moraine Gölü. Bak şurada bir buzul çukur yapmış değil mi? Bak buzullardan belli zaten buzul gölü oldu. Sonra arkadaşlar evet şurada bir bilgi kutusunu bir öğrenelim şimdi. Tektonik ve volkanik göller bulunduğu yerin yer yapısı hakkında bilgi verir. Tektonik iç kuvvet, volkanik püskürme ile ilgili yer yapısı. Buzul gölleri iklim hakkında bilgi verir. Çünkü soğuk iklim demektir. Karstik göller ise hani kayaçlar, yani karstik kayaçların yaygın olduğunu gösterir. Set gölleri arkadaşlar akarsu vadisi veya bir koyun iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle kapanması sonucu oluşuyor. Set çekiliyor. Doğal göl ama arkadaşlar set gölü diye ayrı bir şekilde alıyoruz. Kendi içinde beşe ayrılıyor. Doğal göller içerisinde beş kısma da ayırdı. Volkanik yani lav set gölü, volkanize iç kuvvet. Volkanik patlama sonrasında çıkan lav bir çukurluğun önünü kapatıyor.
Mesela bakın görüyorsunuz. Burada volkanik bir püskürmeyle önü kapanmış ve su burada birikince volkanik göl olmuş. Japonya, İzlanda, Türkiye, İtalya gibi mesela Van Gölü'nün oluşumunda da kısmen böyle bir etki var değil mi? Nemrut volkanı patlıyor Bitlis'teki, sonra önüne set çekiyor ve böyle bir oluşum var. Heyelan set gölü, heyelan yani dış kuvvet. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Akarsuyun önüne toprak kayıp ya buradan ya buradan kapatıyor ve böylece eğimin ve yağışın fazla olduğu yerlerde toprak kayması sonucu oluşan göller. Güneydoğu Asya'da var. Karadeniz'de çok yaygın bunlar. Doğru mu? Kıyı set gölü. Şimdi burası önemli. Şimdi lagün de diyoruz biz buna. Derinliğin az olduğu koy dediğimiz, bakın denizin şu iç kısma doğru girdiği küçük girintiler. Bunun önünü kapatıyor. Dalga biriktirmesiyle oluşmuş arkadaşlar. Şu şekilde önü kapanırsa tam olarak burası bir göl, lagün gölü oluşuyor gençler. Bu göllere lagün veya deniz kulağı adı veriliyor ki Türkiye'de en güzel örneği Küçükçekmece ve Büyükçekmece gölleriyle Terkos Gölü. İstanbul'da bunların hepsi. Arkadaşlar bu göller örnek verilebiliyor. Fethiye'de de var bu şekilde bakın oluşumlar. Alüvyal set gölü dediğimiz akarsular, yani dış kuvvetlerin oluşturduğu bir göl. Alüvyal akarsuyun, bu kelimeler çok geçecek bizim bu dersimizde artık bu, bu sene. Alüvyal akarsuyun getirdiği toprak parçaları. Bunlar öne set çekerek bu setlerin önünde oluşan göllerdir arkadaşlar. Eymir Gölü Ankara'da bulunuyor. Bu göl alüvyal set gölü içerisinde yer alıyor. Ve arkadaşlar son set gölümüz buzul, yani moren set gölü. Moren buzulun taşıdığı topraktır arkadaşlar. Buzullardan çıkan suların önünün buzulların taşıdığı moren, yani topraklarla kapatılması sonucu oluşan göllerdir. İskandinavya'da yaygındır. Türkiye'de çok yaygın değildir. Çünkü Türkiye'de buzullar dağların üstünde kalıyor. Karma göl. Arkadaşlar karma ne demek karma? Oluşumunda birden fazla faktörün etkili olduğu göl. Mesela Van Gölü. Bunu Türkiye'deki göller konusunda çok ayrıntılı anlatacağız. Hem tektonik, yani gölün bulunduğu çanak bir çökmeyle oluşmuş tektonik, hem de volkanik faaliyet ki burada arkadaşlar Van Gölü'nün eskiden gidegeni varken e, Bitlis tarafındaki volkanik setle oluşmuş. Oradaki püsküren Nemrut Dağı'nın lavları önünü kapatmış. Böylece oluşmuş diyoruz. Ve arkadaşlar moren buzulların biriktirdiği toprak parçalarıdır. Ve moren set gölleri de buluş, bulunuyor. Ve arkadaşlar artık e, son kısmımız doğal göl dedik, yapay göl, yani barajlar. Bu da biliyorsunuz insanlar tarafından akarsuyun önüne set çekiliyor ve suyu insanlar tabi belli amaçlar için yapılıyor gençler. Taşkını önlemek, tarımda sulama suyu sağlamak, elektrik üretmek veya yani içme suyu sağlamak, değil mi? Türkiye'de elektrik üretmek gibi amaçlarla baraj gölleri yapılıyor. Akarsular, hocam bu nereden geldi? Yeryüzündeki suların arkadaşlar diğer bir kısmı akarsular. Kara üzerinde doğal bir yatak içinde akan su kütlelerine akarsu deniyor. Mesela rejimine göre ikiye ayrılıyor akarsular.
Ee, rejim ne demek? Akarsuyun yatağı içinde yıl boyunca göstermiş olduğu akım değişimi. Akım düzeni veya rejim deniliyor. Su miktarı eğer akarsuyun yıl içinde fazla değişiklik göstermiyorsa düzenli rejim, çok değişiklik gösteriyorsa düzensiz rejimdir. Hani değişiklik gösteriyor. Bakın düzenli rejim. Dünyada en güzel örneği Amazon'dur. Düzensiz rejim, birçok akarsu var, Ganj Nehri gibi. En önemli faktör burada yağış rejimidir. Hani her zaman yağmur yağıyorsa gençler bir bölgeye, bakın şimdi Amazon'un bulunduğu bölge ekvatoral bölge. Her zaman yağmurlu olduğu için düzenli bir rejime sahip. Ama Ganj Nehri gibi, yani Fırat Nehri karma rejimli böyle yerlerde bir yağmur yağıyor. Mesela Ganj'ın olduğu Hindistan'da yazın çok yağmur yağıyor ve bundan dolayı yazın sular yükseliyor. Düzensiz bir rejim. Kışın yağmur yağmıyor, su azalıyor. Demek ki rejim beslenme şeyine göre bu şekilde ayrılıyor. Beslenme kaynağına göre akarsular çeşitli kaynaklarla beslenir. Mesela yağmur suyu, kar suyu, yeraltı suyu veya göller. Bunlar kaynaklar, bunlar akarsuyun beslenme kaynakları. Ha, bir akarsu çok uzun yol geçiyorsa, başka akarsular tarafından farklı kaynaklarla beslendiği için, hani göl olur, yani yağmur olur, kar olur, karma rejimli. Mesela büyük akarsular, Nil Nehri, Amazon Nehri, ne bileyim işte Türkiye'deki Fırat Nehri, Dicle Nehri, Kızılırmak, bunlar hep arkadaşlar karma rejimlidir. Yani neyle beslendiğini kesin olarak bilemezsin. Kar yağar, yağmur yağar gittiği yerde. Döküldüğü yere göre akarsuyu biz ikiye ayıracağız tabii. Önce bir havza tanımı yapalım. Akarsuyun yan kollarıyla beraber oluşturduğu su toplama alanına havza deniliyor. Yani akarsuyun suyu topladığı yer. Eğer akarsu suyunu deniz ve okyanusa ulaştırırsa açık havza olur. Ulaştıramazsa kapalı. Yani deniz okyanusa ulaştıramaz, göle dökülür ya da kurursa kapalı havza olur. Mesela Mississippi Nehri Meksika Körfezi'ne dökülüyor ve açık havza. Ama Hazar Gölü'ne dökülen Aras Nehri bir kapalı havzadır. Hani göle dökülürse bir akarsu arkadaşlar kapalı havza olur. Çünkü deniz veya okyanusa dökülememiştir. Şimdi arkadaşlar yeraltı suları ve kaynaklar son kısım. Yerüstü sularını işledik. Şimdi yerin altındaki sular. Şimdi arkadaşlar yeraltı suları, yani yağmur yağıyor, kar yağıyor. Bunların bir kısmı geçirimli tabakadan sızıp geçirimsiz bir tabaka üzerinde yerin altında toplanıyor. İşte buna biz yeraltı suyu diyoruz. Genellikle yağmurlarla besleniyor, karlar falan. Yer altına sızması için geçirimlilik durumu önemli. Geçirimli ise çok sızar. Gözeneklilik derecesi mesela, yani boşluklu bir kayaçsa daha çok yerin altına sızar. Kay-, kayacın yapısal özelliği, karstik bir kayaçsa kireç taşı daha çok sızar. Buharlaşma çok olursa sızma az olur. Eğim az ise sızma çok olur. Çünkü eğim çok olursa su direkt akar. Bitki örtüsü de sızmayı artıran bir faktör. Ormanların gür olması. Tabii ki arkadaşlar Burada etkili. Yeraltı suyunun bulunduğu yere akifer diyoruz biz. Akifer yani içinde yeraltı suyu bulunan tabakanın bulunduğu yer. Şimdi arkadaşlar kaynak ne demek? Yerin altındaki suların yüzeye çıktığı yere kaynak diyoruz biz. Beş tane kaynak türümüz var bizim. Beş tane ne varmış? Söyleyin bakayım bana. Kaynak. Bir, fay kaynağı. Genç oluşumlu arazi. Kırıklı, faylı yapının bulunduğu alanlarda fay hattı boyunca yeryüzüne çıkan sıcak veya ılık sulara deniliyor. Bakın fay, kırık hattı boyunca arkadaşlar kırık olduğunu nereden anlıyorsun? Bak bu tabaka burada, bunun devamı olan burada. Burada bir kırılma olmuş ve buradan su çıkmış. Bu tarz yerlerde kaplıca ve ılıcalar yaygın, deprem çok olur çünkü fay var, kırık. Çünkü sular mineral bakımından zengindir. Deprem riski yüksektir. Bu kaynağın suları iklimden etkilenmez. Çünkü magmadan geliyor. Ne kadar derinden geliyorsa o kadar da sıcak olur. Çünkü magmaya yakın geliyordur. İklimden etkilenmez. Mesela buranın sıcaklığı eksi otuz da olsa ki İz-, İzlanda diye bir ülke var mesela, kutuplara yakın ama bir tarafta buz var, bir tarafta buhar çıkıyor yerin altından. Fay kaynağı jeolojik yapı hakkında bilgi veriyor. Enerji üretimi, sera, konutların ısıtılması ve turizm amaçlı. Hangi turizm? Tabii ki sağlık turizmi kaplıca olarak kullanılıyor. Gayzer. Arkadaşlar gayzeri unutmayalım. Gayzer aktif. Bakın burada aktifin altını özellikle çiziyoruz. Volkanik alanlarda buhar halinde fışkıran kaynaklar. Mesela İzlanda gibi, Yeni Zelanda, Japonya ve Amerika gibi hala ara ara püsküren aktif yanardağların olduğu yerlerde gözüküyor. Türkiye'de volkanik arazi var. Ancak aktif volkan olmadığı için gayzerler bulunmamakta. Mesela Türkiye'de o zaman hangi kaynak türü yokmuş? Hangi kaynak türü yokmuş? Aferin gayzer, bravo. Karstik kaynak dediğimiz, hani bu kalker kireç taşı var ya, kimyasal tortul kayaçların yaygın olduğu yerlerde görülüyor. Karstik kaynakların yaygın olduğu bir bölgede kayaç türü kesinlikle suda eriyebilen kimyasal tortul bir kayaç, kalkerdir. Ve bu kaynağın en önemli özelliği kireçlidir suyu. Bakın unutmayın, kireç. Zaten kalker ne taşı? Evet, kireç taşı. Sıcaklık mevsime göre farklılık gösterebilir. Çünkü hani bu yeryüzüne çıkıyor karstik kaynak. Bakın unutmayın, şu şekli gördüğün an su, suyun kireçli. Şuradan çıkmış, yerin altında kalker var. Kireç taşı zaten. Yerin altına sızarken orada kireci aldı. Yamaç yani vadi kaynağı dediğimiz dağların arkadaşlar yamaçlarından, şuralardan çıkıyor. Bakın K yazan kaynak. Yerin altına sızmış. Soğuk sulu bunlar. Evet, vadi yamaçları dediğimiz şu yamaç, vadinin yamaçlarının yeraltı suyu tabakasını kestiği yerlerde meydana geliyor.
Evet, zamanla yeraltı suları yeryüzüne çıkıyor. Suyu soğuk bunun. Ve son kaynak türümüz artezyen kaynağı. Beşeri faktör. Beşer kim? İnsan. Yani iki tane geçirimsiz tabaka arasındaki geçirimli tabakada bulunan suyu sondaj, yani kuyu kazalaktan veya işte bir şekilde o sondaj makineleriyle o mesela şurada arkadaşlar, şurada su var. Şurası sert tabaka. Bakın geçirimsiz tabaka. Şurada su var ama buraya çıkması mümkün değil. Burayı deliyorlar ve buradan sonra ilk defa çıktığı zaman su fışkırır. Artezyen seviyesi burası. Ve e, içme suyu ve tarımda sulama amaçlı kullanılır. Artezyen kaynakla buradaki sular tabii ki önemli bir kullanım alanına sahip. Hani tarımda sulama amaçlı kullanılıyor ve iki tane geçirimsiz. Bakın bu tabakayla bu tabaka arasındaki su insanlar tarafından beşeri olarak, yani insanların etkisiyle yeryüzüne çıkıyor. Şimdi arkadaşlar artık son kısımdayız. Bilgi kutusu kısmını da okuyalım. Burası önemli çünkü. Şimdi arkadaşlar suları sıcak olan kaynaklar fay ve gayzerdir. Türkiye'de fay kaynağı var ama gayzer yok. Aktif volkan. Fay mesela Ege ve Güney Marmara'da yaygın. Kaplıcaları bilirsiniz. Afyon, Kütahya, Bursa, Balıkesir, Yalova değil mi oralar? Gayzer aktif olmanın Türkiye'de yoktur. Aktif volkan yok. Karstik Akdeniz'de yaygın. Kireç taşı var çünkü. Yamaç Anadolu'da dağ yamaçlarında yaygın. Artezyen Trakya ve İç Anadolu'da su ihtiyacından dolayı daha yaygın olarak bulunmaktadır bu kaynaklar. Şimdi şuradaki soruyu da çözelim ve diğer soruları size bırakacağız arkadaşlar. Ödeviniz olacak. Bak kontrol ediyorum ben ödevleri. Bakın bak yapmayanları yazıyorum, işaretliyorum. Bak siz zannediyorsunuz ki böyle boş bırakıyor hoca. Ben hepsinizi işaretliyorum. Yapmayanlara ceza vereceğim. Evet, cezayı da sonra söylerim. Hangileri iç denizdir? İç. Akdeniz. İç deniz mi? İç deniz. Manş Denizi İngiltere'nin orada gençler. Hemen okyanusun kenarında. Olmadı bu. Kenar deniz bu. Kızıldeniz, iç deniz. Bering Denizi kutuplara yakın ama sonuçta kenar denizdir. bir ve üç cevabımız oluyor. Evet arkadaşlar, bu konumuz uzundu ve bu konumuzu da bitirmiş olduk. Yani yeryüzündeki üç unsur sular kısmını sizler tabii ki çalışaraktan bu konuyu daha iyi öğreneceksiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.